Yetiştireceği gençliğin istikbalimizi te- teslim edeceğimiz Türk gençliğine bağlıdır.
Başka olmadı ki.
Tarihin derinliklerinden süzülüp gelen bu kültür mirasını aşıklık geleneğiyle yaşatan değerli aşıklarımıza, özellikle burada Büyükşehir Belediye Başkanımız ve Kültür Müdürü Engin Bey, değerli Üstadımız Mehmet Çalmaşır Bey, her zaman burada kendileri hakikaten dinleyerek, takip ederek bu kültüre değer verdiklerini ispat etmişlerdir, ortaya koymuşlardır. Kendilerine huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Şair Mehmet Akif diyor ki, müstakbeli bul, sen de koşanlarla bir ol da, maziyi fakat yıkmaya çalışma bu yolda.